Kıymetli arkadaşlar, Latif Öz Sanat Eğitim sayfamızda makam derslerimize bu ders itibariyle başlamış oluyoruz. Uzunca bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Bu dersimizde makamın tarifinin, makamların tarifinin nasıl olduğu, makamların nasıl oluştuğuyla ilgili kafalarda olan çok ciddi soru işaretlerinin bir noktada cevabını bulacağız. Makamsal yapı Orta Asya'dan bizim şu anda yaşamış olduğumuz coğrafyayı da içine alacak şekilde Mısır'a kadar olan Akdeniz Havzası'nda, Arap dünyasında yoğunlukla kullanılan bir kavram. Fakat neredeyse bu geniş coğrafya içerisinde hiçbir yerde Anadolu'da, hele hele bizim geçmişimizde Osmanlı döneminde olduğu kadar ayrıntılarıyla işlenip bir sistematiğe dökülmemiş. En iyi bir şekilde en üst perdede Osmanlı musikisinde, geleneksel Türk musikisinde yerini bulmuş olan bir kavram, bir yapı. Makamlar, bizde tek sesli müzik var ve onun için sayı itibariyle çoğalmış. Nedir makam? Biliyorsunuz müzikte daha önce nota derslerimizde gördüğümüz üzere birbirini takip eden seslerden, ses dizilerinden e, müzik meydana gelmekte. Biz yedi ses ve sekizinci seste başladığımız sesin oktavı olarak e, bir diziyi sekiz sesten meydana geliyor diye tarif etmiştik. Makamlarda da bu sekiz sesin kendi aralarında mesafelerinin farklı işaretlerle, değiştirici işaretlerle değişmesi üzerine farklı makamların dizileri meydana gelmekte. Bu diziler belli kurallar çerçevesinde seslendirildiğinde, seyir yapıldığında da makam oluşmakta. Bu iki şeyi birbirinden net hatlarla ayırmak lazım. Bir porte üzerinde sekiz sesi belli aralıklarla gördüğümüzde bu şu makamdır dediğimizde bir yanılgıya düşeriz. O makam değil, o makamın dizisidir o gördüğümüz şey. Diziyle makamın oluşması farklıdır. Çünkü aynı ses dizilerini gördüğümüz halde seyrinin değişmesiyle farklı makamlar ortaya çıkabilir. Baktığımızda aynı dizi olmakla birlikte bir e, Uşşak makamını, bir Tahir makamını, bir Hüseyni makamını, bir Muhayyer makamını birbirinden ancak seyirleri yoluyla ayırabiliriz. Şimdi madem seyir de devreye girecek, o zaman biz bu makamlarla ilgili bilgileri hemen e, çala kalem bir çırpıda öğrenme imkanına sahip değiliz. Onun için başlangıçta uzunca bir yolculuk diye bahsettim. Makamları zaman içerisinde bu derslerimizde öğrenebilmemiz için Türk musikisinde kullanılan değiştirici yani alterasyon işaretlerini mutlaka bilmeye ihtiyaç duyuyoruz.
Batı müziğinde kullanılan ve aslında işte bizdeki iki sesin arası hani dokuz koma demiştik daha önceki e, nota derslerimizde. O dokuz komanın tam e, ortasında, iki sesin tam, iki tam sesin tam ortasındaki nokta Batı müziğinde dört buçuk komaya denk gelir bizdeki koma anlayışına göre. Ve Batı müziğinde bir bemol, yani yarım ses pesleştiren, bir diyez, yarım ses tizleştiren kullanılır. Bir de çift bemol ve çift diyez vardır. Oysa buna karşılık Türk musikisinde, Batı müziğin e, biliyorsunuz çok sesli olduğu için orada ayrı bir zenginlik söz konusu ama biz tek sesli bir musikiye sahibiz. Bu tek sesli musiki içerisinde de çeşitliliği makam, farklı makamlar kullanarak e, elde etmişiz ve o değiştirici işaretlerimiz de çoğalmış. Şu an hemen benim solumda, siz de ekranın sağında e, bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda Türk musikisinin makamlarında kullanılan alterasyon işaretleri, değiştirici işaretleri görmekteyiz. Bunları eğer makamları öğrenmeyi, anlamayı arzu ediyorsak mutlaka hafızamızın bir yerlerine yazmamız gerekecek. Bu tablonun gözümüzün önünde olması gerekecek. Bakın görüyorsunuz koma, bakiye, küçük mücennep, büyük mücennep, tanini ve artık aralıktan meydana gelen bemoller ve diyezler var. Bu e, değiştirici işaretler bizim sekiz sesin içerisinde seslerin birbirlerine yakınlıklarını, oranlarını değiştirmekte. Bu aralıklar makamların dizilerini meydana getirmekte. Bunları dediğim gibi hafızamızın bir köşesine yazalım. Ayrıca makamlar, basit makamlar, şet makamlar, yani transpoze yapılmış olan makamlar, bir de bileşik makamlar olarak ayrılmakta. İşte basit makamlar, hani makamın basitliği değil, dizileri yapısı itibariyle o kavram kullanılmış. İşte basit çargah makamı gibi, basit suznak makamı gibi, beyati makamı gibi, uşşak makamı gibi makamlarımız, birleşik ve şet makamlarımız içerisinde de zaman zaman o şet lafında kullanılır. Şederaban gibi, Hüzzam gibi, Segah gibi, Nişabürek gibi, Dilkeşaviran gibi, Acem Aşiran makamı gibi farklı makamlar zaman içerisinde bir bir bu derslerde ben işleyip anlatmaya gayret göstereceğim. Fakat iki konu çok önemli. Biri demiştik ki bu alterasyon işaretleri, diğeri de bu makamları zaman içerisinde örnekleriyle birlikte seslendirirken, seyirlerini yaparken nota okumaya hakim olmanız arkadaşlar çok çok önemli. Onun için mutlaka Latif Öz Sanat Eğitim kanalında daha önce yapmış olduğum nota bilgisi derslerini bir derli toplu gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum ki o derslerimiz solfej dersleri olarak yine devam edecek. Ayrıca bona dersleri yapmayı da düşündüm ama Solfej bonayı aslında kapsayan bir yapıya sahip. Onun için bona derslerini ayrıca yapmaktansa solfej olarak ses aralıklarının kulaklarınızda oturmasını arzu ediyorum. Bir taraftan o bona derslerini, bir taraftan enstrümanlarla yapmış olduğum derslerin ayrıca birçoğunu notalarını solfej yaparak seslendirdim. Ayrı videolar olarak yayınladım. Bunları da bir gözden geçirmekte mutlaka fayda var. Zira zaman içerisinde ses aralıklarına kulaklarınızın aşina olabilmesi solfejleri okuyabilmemiz açısından çok çok önemli. Ayrıca usul derslerinde adım adım yapmayı arzu ediyorum. Usul derslerini neden yapacağız? Hem usulün ne demek olduğunu, usulün çeşitlerini ve özellikle geleneksel Türk musikisinde dizlerimizi döverek, dizi dövmek farklı manada anlaşılmasın. E, geleneksel Türk musikisinde usuller dize vurularak ellerle e, yapıldığı için bu tabiri kullandım. Dizlerimizi döverek usullerin nasıl okunacağını öğreneceğiz ki örnek eserleri e, mutlaka bir tarafında ben ellerimin pozisyonlarını da vererek, usulü vurarak notalarını seslendirmeyi arzu ediyorum. Evet, makamın tarifiyle ilgili bu bilgileri verdikten sonra bir sonraki videomuz dörtlüler ve beşliler üzerine e, olacak ki o zaman devreye biraz da Hüseyin Saadettin Arel, Suphi Ezgi, Rauf Yekta mevzuları girecek. Onları bir sonraki derste tarif etmeye gayret göstereceğim.